Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Biliyorsunuz, daha doğrusu bilenler biliyor. Bir önceki videoda telefon numaram ifşalandı. Evet, bizim Miraç Mandirali montajı yapmıştı ve montajın içerisinde bir yerde numaramı girdiğim bir bölüm vardı ve orayı blurlamayı unutmuş. Yani blur atmış, kaçırmış. Neyse, bilmeyenler için önceki videoya gidip izleyebilirler. Bu telefonla da numaram hala açık. Bak şu anda da çalıyor hatta. Açmayacağım şimdi. Bu video içerisinde izleyiciler beni arayacaklar. Ben de hiç elleşmeyeceğim ve açacağım. Kutu açılımı yapacağız. 105.000 UC biriktirdim. İzleyicilerin verdiği taktiklerle kutu açılışı yapacağım. Oyuna yeni zaten bir sarı kıyafet gelmişti. Bir de Kar 98 gelmişti. Bu ikisini de istiyorum. Umarım izleyicilerin verdiği taktiklerle çıkartabilirim. Ama öncesinde canlı yayınlarımız artık twitch.tv/egoistpati kanalında. Bu telefon numarasının ifşalanma olayı canlı yayında başımıza geldi. Canlı yayından ufak bir kesit gösterelim, ondan sonra devam edelim. Tamam. Şimdi ne diyordum? Alo.
İyi günler abi, ne yapıyorsun?
İyi kardeşim, yayındayım. Müsait miydin? Rahatsız ediyoruz.
Yo yo yo. Bir arayayım, bir denedim şansımı, açtım, teşekkürler.
Rica ederim. Öpüyorum o zaman. Selam söyle, çete yaz. O mal benim yaz, tamam.
Tamam.
Tamam, hadi öptüm canım. Evet. Şimdi ne diyorum? Bundan sonra emot. Emot isteyenler arkadaşlar. Kanalda emotlar eksik biliyorsun. Alo.
Alo.
Efendim.
Ne yaptın abi?
Ne yapayım? Bir şey, tam bir şey anlatacaktım ha. Senin adın ne?
Ege.
Ege. Şimdi kanalda emotlarımız eksik. Emot sayısını arttır. Ama böyle deli deli şeyler yaşıyoruz canlı yayınlarda. Bu canlı yayınları hepinizi bekliyoruz. Hem farklı oyunlar oynuyoruz hem de muhabbetler ediyoruz. Aklınızda olsun. Bu arada Instagram'da şurada çıktı. Oradan takip edersiniz. İlk sandığı bak arıyorlar hala. Alo. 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 Azerbaycan'dan aradı. Buradan Azerbaycan'a bir komple selam. Herkese çok selamlar. Çok izleyicim var. Çok teşekkür ederim. Ama Azerbaycan'dan aradığı için acaba bana girmiş mi? Tamam. İlk olarak şey yapmayacağım. Arayanlardan yapmayacağım. Bu videoya like atanlar için önce bir videoya like atanlar için bir tane kutu açmak istiyorum. Bakalım arayanlar mı daha şanslı yoksa like atanlar mı? Önce bir 10'lu şu 10 UC'liye bayılıyorum. Bir 10 UC'liye vurayım. Üstüne bir tane şunu da yapıştırıyorum. Ya sen like atıyorsun ya, böyle şeyler oluyor işte. Bak atmayanlar siz de atın. Atın. Attın mı? Teşekkür ederim. Bir de buna bak şimdi. Bir de buna bak şimdi. Atmadınız değil mi? Abone olup aramıza yeni katılanlar. Hoş geldiniz. Hatta bir yorumlara yazın. Ben daha yeni geldim. Abone değildim. İlk defa abone oluyorum. Bir yazın. Sizin için geliyor bu da. Bak kameramı büyüteceğim biraz ya. Bir tık kameramı daha büyük yapayım. Beni daha iyi görün istiyorum. Abone olmamışlar. Oha! Az abone olmuşlar. Bir daha, bir daha abone olanlar için. İşte bu. İşte bu. Bak abone olunca böyle şeyler oluyor. 6 parçacık biriktirirsem bunu yapabiliyorum. Telefonum çalıyor. Alo.
Alo beyefendi,
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Video çekiyor muydunuz beyefendi?
Şu an videodayız efendim.
Ha, ne videosu çekiyorsunuz acaba?
Kutu açacağım. Varsa bir taktiğinizi alırım.
Nasıl bir taktik versem? Keko oturuşunu denediniz mi?
Keko oturuşunu. Ayrılma. Hattan ayrılmayın lütfen.
Hattan ayrılıyorum.
Kontrollerimi sağlıyorum. Bir saniye. İsmin ne?
Yasin.
Yasin. Yasin için bu kutuyu açıyorum. Yasin, onlu açtım senin için. Bak paraya kıydım. Animasyonu geç yapayım mı?
Yok.
Yapmıyorum. Yasin zort.
Son bir taktik vereyim mi beyefendi?
Hayır, teşekkür ederim. Arkadaşlar böyle olmuyor. Yasin! Yasin! <laughs> Bir dakika. Telefonum kilitlendi. Oğlum herif çıkarttı tekte. Manyak mısın sen? Arayamıyorum. Yasin, bu videoyu izliyorsan sana çok çok selam söylüyorum. Senin sayende abi tek attık. Yemin ediyorum zor dedik, sonuncu da çıktı lan. Sıradaki tahlilimiz. Alo.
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 Alo. Evet söyle.
Ayıp değil mi?
<laughs> Ne ayıp diyeyim oğlum. Lan meşgul atmadım, meşguldü. Bana bak, sandık açıyorum. Hemen taktik ver bana.
Abi soka oturuşu yap.
Yaptım onu, ondan sarı çıkarttım.
Yumuşak tava.
Aa, tavam nerede? Bilmiyorum ki, tavam bulamam şimdi. Başka.
Neyse yumuşak tava diye diye aç abi.
Tamam öptüm. Dur ayrılma. Yumuşak tava için o eski izleyiciler bir hatırlayanlar yazsın yorumlara. Geçtiğim mi animasyonu?
Geç abi.
Geçmiyorum. Tamam, bu da animasyonu geçirmedi. Galiba sana da zort geliyor. Zort gelirse numaranı engelliyorum. Zor. Bu arkadaşımız biraz zayıf çıktı. Önceki iyiydi. Benim buradan iki tane daha en azından bir parça çıkarttım. Bunun kafalığını da çıkartmam gerekiyor. Sıradaki talihimle hemen bekliyorum arasın diye. Alo.
Alo.
Kutu açıyorum, taktik ver.
Donat çarptı. Üstten alttan sağdan sola.
Ha?
Oradaki gibi yataya koydum Memo'ya.
Oğlum ya Allah Allah. Tamam, bir sağdan sola, üstten alta. Zor. Ben birazcık kendim açmak istiyorum. Alo.
Alo abi, ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun? Oh be! İşte bu. Çabuk taktik ver. Kutu açacağım, taktik ver.
Ne oldu? 10 tekli 2 onlu.
Tamam. Aa, ulan ben ters yaptım. Dur bekle. Dediğini yapıyorum. 10 tane tekli. 1, 2, 3.
Evet.
Oğlum çok para harcattın bana lan. 4, 5. Adın ne? 6.
Emre.
Emre 7. Emre bacağına tüküreyim. Gidiyor paralar Emre. 9.
Allah bilmiyorum abi. İnşallah çıkar.
Emre 2 tane açtım. Ay 10 tane tekli açtım. 2 tane de onlu. Emre sana yazıklar olsun ya. Canı sağ olsun, öptüm. Arkadaşlar daha güzel taktikleriniz varsa yorumlara bir yazar mısınız lütfen? Bu arada telefonum şu anda kilitlendi. Şu anda bildirim yağıyor telefona ve telefonum kilitlendi. Aha. Alo.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız? Bana şimdi kutu açıyorum, taktik ver hemen.
3 tane onlu, 2 tane tekli.
Oğlum bir... Evet. Tamam çıktı, bay bay. Ya vallahi bu taktikler işe yarıyor.
Alo.
Aa gerçekten açıldı.
Vallahi benim.
Abi.
Ha?
Abi harbiden açtın mı?
Ne yaptın mı?
Açtın mı?
Neyimi açtım mı?
Tövbe estağfirullah.
Çabuk bana taktik ver, kutu açıyorum.
Çok kutu açtım ama hiç şey çıkmadı. Abi 10 kere bir eşyanın üstüne bas sonra aç.
Ne yapayım?
10 kere bir eşyanın üstüne, istediğin eşyanın üstüne bas sonra aç abi.
1, 2, 3. Ha, istediğim öğeye basacağım.
Ama burnunla aç. Burnunla aç.
Tamam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. Fazla fazla bastım. Burnumla açıyorum.
Evet abi.
Adın ne?
Baran abi.
Baran senin için.
Sağ ol abi.
Animasyonu geçtiğim mi?
Abi geç deme.
Demiyorum. Çanta çıktı. İyi, Allah bereket versin. Fena değil ha. Tamam, teşekkür ederim Baran. Diyeceğim bir şey var mı?
Abi bir de kardeşimle konuşabilir misin? O da seni seviyor.
Ver kardeşin de.
Alo.
Adın ne?
Yes.
Yağız, senin için açıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Verdim coşkuyu Yağız. Yağız her şey çıktı. Oha Yağız, çok şanslısın.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim. Hadi öptüm, bay bay.
Seni çok seviyorum. Kendine iyi bak.
Ben de sizi canım. Hadi eyvallah, bay bay. Yağız bir tık şanssız çıktı arkadaşlar ama ben... Alo, hemen taktik ver bana, kutu açıyoruz.
Abi kek oturuşu.
Yaptım onu, başka?
Abi Discord'dayız bak, herkese bir selam versene.
Baba bunlar kafayı yemiş. Arkadaşlar sıkıntılar var. Ya bir durun da bir açayım. Bir parçacık daha gelirse ki şuradan gelecek galiba bu sefer. Oha işte bu. Oha işte bu be. İşte bu bak. AVM'yi istiyordum zaten, çok iyi oldu. Kafalığı da buradan almış oldum. Bu da çok çok iyi oldu. Ve bu animasyonu... Alo.
Alo, merhabalar efendim.
Bir saniye bekleteceğim. Bir de bu emojiyi almak istiyordum. Bunu da aradan çıkartmış oldum. Allah'ıma şükürler olsun. Emojiyi de aldım. Alo, adın ne?
Ali.
Ali, ne haber?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi Ali, şimdi bana taktik vereceksin. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Ali bu yeni set neymiş lan böyle?
Alevli malevli abi, tam sana layık.
Ali şimdi benim bu kar 98'de çıkartmam gerekiyor. Burada sana güveniyorum.
Tamam abi, şansım.
Ver taktiği.
Abi veriyorum. Bir tane tekli aç abi. Bir tane.
Açtım. Ali bu mu taktik?
Abi bir tane tekli, bir tane onlu, iki tane vur, ikinci de çıkacak.
Ha? Bir onlu şimdi.
İlk başta bir tane tekli, bir onlu, iki tekli.
Tamam. İki tekli. Ali çıkmadı. <laughs> Ya salak ya.
Zor abi.
Lan bir kendim de açayım bir tane ya. Alo.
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 Ne yapıyorsun abi?
İyi kanka, senden ne haber?
Yemin ederim bir saattir ulaşmaya çalışıyorum ya.
Canı sağ olsun. Şimdi bana taktik versene. Ben kar 98'i çıkartmaya çalışıyorum.
5 tekli, 3 onlu.
1. Oha oğlum, 3 onlu ne? Sen benim paramı mı bitireceksin?
Tamam, 2 onlu olsun.
2. Dur. 3.
Videoya çıkacak mıyım?
Çıkacak. İsmin ne? 4.
Eyüp.
Eyüp. Eyüp. 4. 5.
Bir selam gönderen mi?
tekliyi açtım. 2 onlu vuruyorum.
Evet, dur abi.
Zort. Eyüp. Zort. Dur lan, ilk 3 geçmişti içinden.
Kapatma, bir şey diyeceğim. Bir selam göndereyim. Bir selam göndereyim.
Üçüncüyü de açtım. Eyüp gelirse sana ne istiyorsan lan.
Bir selam. Ne istiyorsam. Oo.
Oha geldi. Eyüp. Eyüp. Ne istiyorsun?
Ya abi sen trollendim şu an.
Söyle. Hadi köyüne yürü, çıkma. <laughs> Hadi bay bay.
Bir dakika, bir dakika.
İzleyiciler zayıf çıktı bak. Şu anda eski izleyicilerim için, bu eski izleyicilerim için gelsin. Uzun yıllardır beni izleyenler için gelsin. Bu yeni, daha beni yeni izlemeye başlayan güzel canlar için. Bir saniye bekle. Alo.
Alo abi.
Dur bir saniye, hattan ayrılma, tamam mı? Bu sizin için. Dur bir dakika.
Evet, alo.
Alo Burak abi.
Adın ne?
Abi Behram.
Behran.
Evet abi.
Behran, Kar 98'i çıkarmaya çalışıyorum. Bana taktik versene.
3 kere tekli, bir kere o.
Birinci tekli zort, ikinci tekli zort, üçüncü tekli zort. Onlu mu vuruyorum?
Evet abi.
Animasyonu geçtiğim mi?
Yok.
Tamam. Geçmiyorum. Behran bir şey çıkmıyor. Behran para gidiyor Behran.
Abi zorladık.
Behran para gidiyor. Behran öptüm seni, iyi bak kendine.
Abi hadi Allah.
Hadi öptüm, bay bay. Bir kendim açacağım ya. Azıcık da kendim açacağım ya. Şu Kar 98'i artık çıkartmam lazım. Benim 248 olmuş 400. Alo.
Alo abi nasılsın?
İyi canım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi. Şu an videodasın değil mi?
Videodayım. Kar 98'i çıkartmam lazım. Bana yardım et. Lan senin kuşun mu var?
Efendim?
Kuşun mu var?
Evet. Evet abi.
Ötüyor mu?
Evet.
Tamam. <laughs> Ver bakayım taktiği.
Kafanla.
Kafamla. Tamam lan. Deniyorum senin için. Adın ne?
Emirhan.
Emirhan senin için. Emirhan'cığım teşekkür ederim, öptüm. Arkadaşlar Emirhan da bizi zortlattı. 322 parça oldu. Ben bu gidişle zaten bunu kendim çıkartacağım gibi geliyor. Bu taktikler falan bir cacığa yaramadı. Ben bir önce bir normal bir takılmak istiyorum. Normal şöyle bir tane daha tekli. Bunun üstüne bir tane onlu vurursam sanki şurada animasyon geç. Bir tane daha onlu, bunu geçmiyoruz. İzle. İzle. Açayım. Efendim. Alo.
Alo.
Efendim.
Ne yaptın abi?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Vallahi oturuyordum.
Oğlum sen demin aramadın mı beni?
Yo.
Adın ne senin?
Ege.
Ege.
He.
Ege bana taktik ver hemen.
Abi hemen bütün ekibe söv, bütün ekibe söv çıkıyor.
Kutu açacağım, hadi taktik. Hayır hayır, düzgün bir taktik ver.
Dogi'yi açtırsana.
Ya o Diego uzakta, daha kolay bir taktik. <laughs>
Şey yap hemen. Bekle hemen düşünüyorum.
2,000 years later.
Bir anda aç.
Ya senin vereceğin taktik.
Fake attım ama.
O çanta çıktı lan. <laughs> Helal lan, hadi öptüm seni.
Tabi.
Görüşürüz. Lan vallahi bir anda aç dedi. Taktik işe yaradı. Aa parça çıktı. Alo.
Ne yapıyorsun abi?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi abi.
Aha lan çıkarttım kar 98'i. O vallahi çıkarttım lan kar 98'i. Senin adın ne?
Hayırlı olsun abi. Enes, Ahmet abi.
Enes, senin şansına çıkarttım lan. Teşekkür ederim Enes. Öpüyorum, görüşürüz Enes'ciğim. Arkadaşlar bu videoda... Alo.
Alo.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Kimi aradın?
Ben Safa'yım abi.
Ben kimim?
Mehmet Burak abi.
Ha efendim?
Ne yapıyorsun abi?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben de iyiyim. Öyle kaç gündür deniyorum abi ya.
Hadi be, daha bugüne mi denk geldi?
Vallahi bugüne denk geldi.
O zaman bak, normalde videoyu bitirecektim. Kar 98 kutusunu açıyordum. Ama senin şansla da bir tane açıyorum. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Bir tane de senin için vurdum lan.
Tamam abi.
Babayı aldım kardeşim. Teşekkür ederim. Öpüyorum seni. Hoşça kal.
Öpüyorum abi.
<laughs> Hadi bay bay.
Hadi hoşça kal. Videoda mıyız abi?
Videodayız, videodayız. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar benim bu telefonum böyle açık kalmaya devam edecek. İstediğiniz gibi arayabilirsiniz. Bol bol da muhabbet etmeye çalışıyorum videolar dışındaysam. Ama bu video özeldi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kar 98'imizi çıkarttık. Sarı setini de alayını çıkarttık. Diego'm da burada. Gözükeceğim mi lan? Gel lan. Diego senle de kutu açmamı istediler ama sen sevmediğin için seninle beraber açmıyorum babacığım. Efsane bir videoydu. Kendinize çok iyi davranın. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Oğlum sana bay bay değil. Video bitti, ona bay bay dedim.
Baba yine arıyorlar. Alo.
Alo.
Efendim.
Abi şimdi sana bir taktik vereyim mi?
O bitti. Video bitti.
Bitti. Abi bitti mi? Tamam abi, nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyi ben de. Ne yapıyorsun?
İyi. Videoyu kapıyorum sen.
Grafik arıyorlar ki abone olsunlar.
Videoya bir şey diyor mu videoya? <laughs> Sağ ol, hadi öpüyorum seni.
Instagram benim Ego'nun patiği. Hadi görüşürüz.
Ego'nun patiği, tamam hadi bay bay. <laughs> Buradan bütün fan sayfalarından selamlar. Bay bay.